Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Car Parking Multiplayer'de arkadaşlar nasıl arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz, size bunu göstereceğim. Arkadaşlar o son yaptığım video bayağı bir e, bayağı bir ilgi oldu. İlgi odağı oldu. Ama ona rağmen yağla yapamayan çok fazla kişi olduğu için tekrar çekiyorum. Yani onlar da tekrar çek yapamıyoruz dedikleri için bir kez daha bunun videosunu çekiyorum. Yoksa çekmezdim. Şimdi video geçelim. Bakın benim elimde anlatabileceğim en basit yöntemlerle olasılıkları da anlatacağım. Şimdi bakın bu hesap hileli, yani para hilesi var. Bakın şöyle göstereyim. Get money diyor. Bakın bakın dokuz milyon oldu. Bakın on milyon. Bakın para hilesi var. Ama şu an öbür, e, benim kendi telefonumda hilesiz yani. Bunu Play Store'da indirdim. Hile falan yok. Para hilesi hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama bunlar ikisi yan yana denk geliyor yani. Bakın size şöyle göstereyim bakın. Ben şimdi bu hesapla bu hesabın I D'sine bakacağım. Bakın. Online game'ye giriyorsunuz. İki telefonla arkadaşınızın telefonuyla veya kardeşinizin aynı hesaba aynı on, işte online game'ye girin, buraya gelin. Ana ekrana gelin. İki telefonla şuraya gelin bakın. Ee, ben şu player yüz kırk sekizi ya onu siliyorum. Bakın sildim. Bunu silemiyorum Allah'ım ya. Ha, ana Kadir de gitti, neyse sonra alırım ondan. Kadir takipçim, ona B V M şunu vermiştim. Ona bu araçtan vermiştim geçen gün. Onun I D'si bende ekliydi yani az önce yanlışlıkla sildim. Kusura bakma. Şimdi bakın arkadaşlar. Az önceki ses için özür dilerim bakın. Şimdi buradan bakın I D kısmı ne biliyor musun? Bakın H T R yazıyor. Benim adım H T R. Onun altında I D var. I D odur. Ama siz kendi I D'nizi değil, karşı tarafın I D'sini yazın. Bakın benim telefondaki I D'm N S altı yüz yirmi. Bakın telefondaki I D'm, buradaki değil. altı yüz yirmi dört yüz yirmi üç. Telefondaki I D'mi giriyorum arkadaşlar. Arkadaşımızın I D'sini girin yani. Bakın kaydediyorum. Kaydete bastım. Şu an kaydoluyor. Bir dakika. Kaydolsun. Bakın oldu player online. Ben daha odaya girmedim. Telefonla odaya girmedim. Şimdi buradan bir oda kuruyorum kendi telefonumdan. Şifremi de bakın. Ee, sıfır otuz yapıyorum. Son abonemiz. Bunu hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Neden? Bak işte olmuyor. Bu telefon biraz düşük model için kastı. Allah'ım ya.
Kardeşim. Bir dakika, oyundan at arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, oyundan attı. Benim de şeyim oldu. Hani bu telefonun sürümü biraz, yani modeli düşük olduğu için oyundan atıyor. Yani kasma çok var bunda. Size göstermek için böyle bir şeye katlandım. Ee, bakın şu an yirmi yazı yazamam. Ha, klavye çıktı. sıfır otuz. Neden sıfır otuz derseniz arkadaşlar. Çünkü beş bin otuz aboneyiz. Ben hep böyle yapmışımdır bu zamana kadar. Takipçilerime falan şey verirken, araç verirken hep buna dikkat etmişimdir. Nedense böyle yapmayı seviyorum. Bakın player online diyor ama daha odaya girmedim, connecting diyor. Girersem şimdi olacak. Bakın odaya girmedim, şu an girdim odaya. Bakın şu an oldu sıfır otuz. sıfır otuz yazıyorum, pasaporta tıkladım ve aldı beni. Şöyle aracımla o şey kısmına gidiyorum. Bakın oradan karşıdan geçiyorum ben. İki araçla da otomatik sürü, sürüşü aldım. Sadece turboya basıyorum arkadaşlar. Ee, bu aracın şeyini yükseltmeyi unuttum. Motorunu yükseltmeyi unuttum. Ondan dolayı yüzle gidiyor. Normalde bu yüzle gitmesi zor. Öbür araç vardı neredeyse. Bakın mavi renk benim aracım. Bunun turboyu bırakmayayım da bu durmuyor. Aa, çok ilerlemişim. Oo, ben bayağı ilerledim yanlışlıkla. Neyse geri döneyim şöyle hemen arkadaşlar bakın. Size şöyle anla, eğer hala olmuyorsa ne yapın biliyor musunuz? Bir e, şey kurun Gmail'den, bununla ile geçmedim inşallah, tamam bu geldi. Gmail'den bir hesap kurun. Oradan hesabınızı bağlayın bakın. Kendi telefonunuza bağlayın. Örneğin e, kullandığınız şu anki hesabı telefonunuza bağlayın. Dur aracı durdurayım. Çift araç oynadığım için arkadaşlar biraz zor oluyor. Bak şimdi size şöyle göstereyim bakın. Şöyle bakın bu da benim. Şu şöyle gördüğünüz gibi arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Eğer sizde arkadaşınızın I D'si çıkmıyorsa ve arkadaşınızın online olup olmadığı çıkmıyorsa ne yapın? Şey yapın arkadaşlar bakın. O size eklesin. Siz bunu değil, o size eklesin bu sefer. Adınız her türlü çıkacaktır bakın. Size şöyle göstereyim. Benim bu hesapta hiç param yok. Sadece ben şöyle ne yapıyorum? Şu an tabletten kendimi izliyorum. Ondan dolayı kaza yapıyorum. Yani telefondan bakmıyorum kendime. Çünkü tabletten izleyince daha bir güzel oluyor. Çiftçi oynayınca.
Ee, bakın arkadaşlar, size şöyle göstereyim onun hilesiz olduğunu. Örneğin durmuyor araç, dursa bakın şöyle bir aracımı satayım ona. bir milyon T L'ye satayım ben şunu. iki milyon T L'ye satayım. Aa, para attım yanlışlıkla. Şöyle iki milyon T L'ye satayım. altı tane sıfır inşallah koydum aynen. Bakın alabilecek param yok yani. Kaç para? iki milyon T L, bir milyon T L yüz otuz lira. Hiç gerek yok bence. Alamıyorum zaten. Görmüş olduğunuz ekran çıktı önüme ama alamıyorum. Her neyse, bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle kolay. Yani size elimden geldiği kadar basit yolu göstereyim. Hala anlayama, inşallah yapabilirsiniz. Eğer anlayamadıysanız yorumlara yazmayı unutmayınız. Size bunun çözümünü elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Videomu beğenip kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Biraz da şu araçla oynayayım. Şunu durdurayım da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.